Sebile'nin mutfağına hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün sizin için şöyle güzel bir mercimek köftesi yapacağım. Ee, yemeğe tatmaya doyamayacağınız bir tarif olacak. Burada iki su bardağı şu bardaklardan, hani kupalardan iki tane mercimeğim var. iki bardak. Şimdi mercimeğimi ben güzelce yıkadım ve şimdi ocağıma alıyorum. Üstüne e, göz kararı suyumu koyacağım. üç bardak üç bardak su koydum. Hani göz kararı, el alışkanlığı ve onun üstüne iki tatlı kaşığı tuzum var. Mercimek tuzu kaldırır. Evet. Bir taraftan da e, soğanım, bir tane soğanım vardı. Onu ocağın üstüne aldım. Ve üstüne bir çay bardağı zeytinyağım var. Onu döküyorum. Soğanım da güzelce kavrulduktan sonraki aşamada görüşelim. Evet arkadaşlar, benim mercimeğimin suyu az geldi. Ee, şöyle bir su bardağına yakın e, su koydum ben. Şu an buhardan gözükmüyor. Evet, toplamda dört buçuk bardağa yakın bir su oldu. Siz de artık kendiniz ayarlayabilirsiniz su miktarını mercimeğinin. Soğanlarımı da şimdi birazdan soğanını koyacağım bir iki dakika sonra. Evet, benim artık soğanlarım kavruldu ve bir yemek kaşığı biber salçam var. Bir yemek kaşığı da domates salçam var. Bunları da şöyle güzelce bir kavurayım ben. Renkli olması güzel olur mercimek köftesinde. Beyaz sevmiyorum. Bazıları e, soğan koymuyorlar ama gerçekten soğanı zeytinyağında kavurduğumuz zaman e, gerçekten çok güzel oluyor. Tadı farklı oluyor. Yakışıyor. Şimdi bulguruma bakıyorum. Şöyle şunları kaldırayım kenara. Oğlum yanma yavaş. Evet, bakın bu çok güzel olmuş. Şimdi ben buna bir işlem uygulayacağım. iki saniye bekleyin. Evet. Ben e, mercimek köftesi yaparken e, blenderdan geçiriyorum. Daha pürüzsüz oluyor. E, bakın deneyin arkadaşlar. Gerçekten hani siz de e, kıvamını, her şeyini göreceksiniz.
Bu arada e, sıçrıyor etrafa. Bütün videolarıma girin bu arada. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Ocağımın altını kapatıyorum artık ben. Evet, macun kıvamını aldı artık benim e, mercimeklerim. Şimdi bulgurunu ilave edeceğim. Şöyle yanmadan. Evet, bulgurumu da ilave ediyorum. Şöyle karıştırayım. Bir saniye oğlum. E, bulgurla mercimek, e, yeşil, kırmızı mercimeğimi pardon. Şöyle bir beş dakika e, şişmesini bekleyeceğim bulgurumun. Sonra da soğanını ilave edeceğim. Baharatlarını, maydanozunu, limon suyum var. Onları ilave edeceğim. Şimdi ağzı kapalı şöyle bir beş dakika bekleyecek. Şöyle e, soğanım da oldu artık. Buhardan fazla belli olmuyor ama. Evet, soğanım da hazır. Bulgurum da aynı. Ağzını örteyim. beş dakika sonra görüşelim arkadaşlar. Evet, benim bir beş dakika dinlendirdim bulgurumu. Şimdi zeytinyağını ve soğanını, salçasını koyuyorum. Şimdi çok sıcak olduğu için tava tutamıyorum. Şimdi benim annem şöyle yapar. Yağın içine bulguru da koyar şöyle bir yağını alsın diye tavanı. Annemin kulaklarını da çınlatayım. Burada kimyonum var. Bir tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı pul biberim. Bir çay kaşığı karabiberim var. Bunları da ekliyorum. Ee, burada limon e, limon sıktım. Limon suyumdan birazcık koyacağım. Şimdi çok sıcak olduğu için elimi sokamıyorum ee, arkadaşlar. Biraz sonra hafiften ılıdıktan sonra artık şekil vereceğim. Birazcık daha bu kendini çekecek bulgurum. Evet. Maydanozla e, e, nanem var burada. Bunları da ekliyorum. Ve bunun içine sarımsak çok yakışıyor. Benim sarımsağım olmadığı için koyamadım. Ee, siz de içine sarımsak da rendeleyebilirsiniz. Gerçekten mer- mercimek köftesine sarımsak muhteşem bir şey oluyor. Evet, sunumda artık görüşelim. Evet, bu burada şişsin artık. Şöyle birazcık daha soğusun. Sonra elimden şekil vereceğim.
Evet, ben e, köftelerime artık şekil veriyorum. Tabii Zeynep Duru rahat bırakırsa beni. O da yapmak istiyormuş. Biraz sıcak ama e, mercimek köftesini seven katlanacak artık buna. Ölçüyü azaltabilirsiniz arkadaşlar. Hani normal klasik bardakla iki su bardağı da yapabilirsiniz. Zeynep yapma anneciğim. Zeynep yapma. Evet arkadaşlar. Bu şekil yapacağım. Ve ben ayranla çok seviyorum. Ben ayranla içeceğim. İsteyen çayla da içebilir, yiyebilir bunları. Bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Beğeni ve yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Benim için çok önemli biliyorsunuz beğeni ve yorumlar. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi öptüm. Görüşürüz inşallah.